altı bin, altı bin, on bin ve on bin üzeri şeklinde değişik kategorilere ayırdık.
Edirne Belediyesi imar süreçlerini dijital ortama taşıyarak E-ÇAP ve E-RUHSAT uygulamalarını hizmete sundu. Edirne Belediye Başkan Vekili Cenk Ergüden, uygulamalar sayesinde gereksiz belge trafiğinin ortadan kalkacağını, evrak kayıplarının engelleneceğini ve personel üzerindeki iş yükünün azaltılacağını söyledi.
Bugün burada tanıtımını yapacağımız E-ÇAP, E-RUHSAT sistemlerimizle birlikte Edirne Belediyesi imar işlemlerinde dijitalleşmenin kapılarını resmen aralıyor. Hayata geçirdiğimiz E-ÇAP sistemi ile yapılaşma koşullarına ilişkin çap belgeleri, yani imar hattı dosyası ve imar durum belgeleri artık bu sistem içerisinden dijital olarak takip edilebilir hale gelecek. Yine E-RUHSAT uygulamamız sayesinde ise ilk yapı ruhsatı başvurularımız tamamen dijital ortamdan yapılacak ve başvuru sonrası süreç, ilerleme aşamaları ve süreç içerisindeki gerekli olan ara bilgilendirmeler her aşamada hem başvuru sahipleriyle, mal sahibiyle, müteahhit ile, e, proje müellifleriyle, ilgili yapı denetim temsilcisiyle eş zamanlı olarak paylaşılmak suretiyle anlık olarak takip edilebilecek. Bu sistemle gelmiş olan avantajlar kısaca gereksiz belge trafiğinin ortadan kalkmasını, evrak kayıplarının engellenmesini, personel üzerindeki iş yükünün azaltılmasını ve en önemlisi vatandaşın belediyeye güvenini pekiştirmesi yönünde hedeflenmektedir.
Bu seneki çalışmalarımızdan bir tanesi de E-ÇAP ve E-RUHSAT süreçleriyle ilgili olacak. Onun öncesinde biraz kısaca bilgi vermek istiyorum. Ee, hem firmamızın yaptıkları hem de Edirne Belediyesi özelinde. Türkiye'de bin dört yüze yakın belediyemiz var. Bu bin dört yüz belediyenin de ağırlıklı olarak nitelikli, yoğun nüfuslu olan elli bin nüfus üstü belediye sayımız dört yüz altmış civarı. Ee, bu dört yüz altmış belediyenin birçoğunun yaklaşık üç yüz üç yüz yirmi tanesinin coğrafi bilgi sistemi altyapısını Netcad yazılım olarak bizler kuruyoruz. Bu kapsamda Edirne Belediyesi bizler için çok çok önemli ve kıymetli. Ben şöyle bir örnek verecek olursak, Türkiye'deki il belediyeleri, elli bir adet il belediyesinde teknolojik ve bilgi teknoloji altyapısını kullanma bakımından Edirne Belediyesi ilk beşte. Aynı şekilde değinmiş olduğum bu elli bin nüfus üstü belediyeler dört yüz altmış tanesinde bilgi sistemi kapsamında da ilk, e, otuzda diyebiliriz ve çok ciddi manada bilgi teknolojisine yatırım yapan bir belediye.
Bilginiz.